Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şu anda fareyle gösterdiğim gibi masa üstüne geri dönüşüm kutusu, bu bilgisayar, ağ, denetim masası ve kullanıcı dosyaları gibi masaüstü simgelerini nasıl getirebileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Örnek olması ve uygulamalı olması açısından şu anda gördüğünüz gibi benim masa üstümde masaüstü simgeleri yok. E, şimdi uygulamalı olarak size masa üstüne masaüstü simgelerini nasıl koyabileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Masaüstümüze masaüstü simgelerini koymak için ilk başta görev çubuğumuzda bulunan başlat menü, menümüzü tıklamamız lazım. Başlat menüsünü tıklıyorum. Başlat menüsü açılınca başlat menüsünün arama kısmına ayarlar yazmamız lazım. Ayarlar yazıyoruz. Ayarlar yazdıktan sonra arama sonuçlarından gelen ayarlar kısmını tıklıyoruz. Ayarlar penceresi açılınca bakın e, sol kısımda arkadaşlar, arkadaşlar kişiselleştirme diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyoruz. Bu kısmı tıklayınca bu açılan kısımda arkadaşlar e, temalar diye bir kısım var. Bu temalar kısmına tıklıyoruz. Temalar kısmını tıklayınca açılan kısımda bakın masaüstü simge ayarları diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyoruz. Bu kısmı tıklayınca arkadaşlar siz masa üstüne hangi simgelerin gelmesini istiyorsanız onların sol tarafında bulunan kutucuğu işaretlemeniz gerekiyor. Ben bütün simgelerin gelmesini istiyorum arkadaşlar. E, o yüzden hepsini tıklayacağım. Bilgisayar kısmını tıklıyorum. Kullanıcı dosyaları kısmını tıklıyorum. Ağ kısmını tıklıyorum. Geri dönüşüm kutusunu tıklıyorum. Denetim masasını tıklıyorum. Dediğim gibi hepsinin gelmesini istiyorsanız hepsini tıklayın. Eğer spesifik olarak sadece bir iki tanesinin gelmesini istiyorsanız, hangisinin gelmesini istiyorsanız onun sol tarafında bulunan kutucuğu tıklayın arkadaşlar. E, seçiminizi yaptıktan sonra sağ alt kısımda bulunan uygula kısmına tıklıyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz. Sonra burayla işimiz bitiyor. Masa üstüne gelip kontrol edelim. edelim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar masa üstüne e, A, bu bilgisayar, geri dönüşüm kutusu, kullanıcı dosyaları ve denetim masası geldi. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak masa üstünüze masaüstü simgelerini koyabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.